Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dark Riddle oynayacağız. Önceki videoda söylemiştim. Dark Riddle'ın evindeki neredeyse hiç kimsenin bilmediği o gizemli silahı bulacağız. Onun yerini biliyorum. Oyun yüklensin be arkadaşlar. Arkadaşlar oyun devam ediyor da ana oyun tabanca geldi. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Spin. Buz tabancası gelir inşallah. Arkadaşlar. Buz tabancası geldi arkadaşlar. Arkadaşlar buz tabancası geldi. Bodrum'da. Arkadaşlar bizim sizde şansımız. Tın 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 tın.
Yaslan. Yaslan arkana.
Arkadaşlar biz oyunu bitirdik ya, alarmlar çalıyor. O yüzden Dark alarmlar bizim görünmeden kaçmamamız gerekiyor. Dark Riddle'ın evindeki o gizli silah. Buraya tık. Eksik parçayı bulmanız gerekiyor mu? Gizli silah bulamadık. Kedi. Kedi orada kaldı. Ben niye bunu kullanmıyorum ki? Kiriyor, batarya yok. Biz menüye dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar şanslıyız. Bugün bize para vermeye de gerek yok. Ücretsiz olarak silahımız da çıktı.
Ya biz arkadaşlarla hepsini bitirdik ya. Allah Allah. Lan oyun baştan mı başladı? What is game? What is game? Dur lan. Ben oyunu sıfırladım mı? Lan oyun bitmiş ya. Bu bana yeniden başladı sanırım. Bak da yok. Oyun error veriyor bazen. Polis geliyor. Polis buraya gelemiyor. Hemen dükkanımızdan şu kendimize bir kruvat arayalım. Dükkan kapalıdır. Keşke bir pilim olsaydı. Komşu bu sefer hedefim sen değilsin. Sensin. Polis sinirlendi. Polis bizi yakalayamadı. Polis arabaya gelemiyor ya. Arkadaşlar arabanın hemen dışında bizi karşılamayı bekliyor. Bizim polis abi. Aha.
Hop. Şurada. Önce şunu şutlayalım. Öyle olacak. Buldum. Tam sen gelirken şutlayalım bakalım.
T.
Arkadaşlar, Sonic durdu, reklam geçti. Oo, dörtte beş kaldı benimki. Ben kapının içine geçtim. Bismillahirrahmanirrahim. Almadığım nerede? Aha, burada. Sen bir dur. Sinyal lost. Süper. Kazandık.
T. Train.
Water.
Arkadaşlar, çok güzeldi. Bu videoda siz- bize bu silah çıktı. Şanslıydık. Görüşmek üzere, bay bay.